Cümleten selamu aleyküm, cümleten hayırlı cumalar dileyim. Yine sağ olsun Aydın abi bizi getirdi o Morseli kümesine. Engin abimizin kümesindeyiz. Elə bize az ve öz. Yedi takım belə birbirinden seçme güzel kuşlar verdi. Ağırlıkta hazır olanları verdi. Rabbim ona da diğer hastalarımıza da Şafi ismi hürmetine şifalar nasip etsin abimiz. Kalp hastasıdır. Böyle biraz sıkıntılı bir abidir. Böyle güzel bir takım mesela ele elimde. Dişim hazır bir dişi. Erkek yeni taklayı dönmüştü.
He, yeni çeviriyor.
Ee, abi mesela şimdi abi takım biz bunu götüreceğiz. Eşimize, dostumuza sahiplendireceğiz. Eşimiz, dostumuz bu kuşları yakalayacaklar. Bunlar mesela ne yaparlar? Engin abi.
Abi bunlar 6-7 taklayla çıkıyorlar.
6-7 taklayla.
20 18 metreyle gidiyorlar.
18-20 metreyle gidiyorlar.
He.
7-8 takabilirler.
Yani biz fazlasını demiyoruz.
Aynen abi bizim elə 3 metre 5 metremiz eksik olsun.
Aynen.
Fazla olmasına gerek yoktur. Evin şen olsun. Sen değerli bir insansın. Belə bir takım belə morseli, çağmağlı. Bunlar mesela içinde o takım biz gösterdiğimiz olduğumuz önceki takımdan bu dişimiz hazırdı değil abi. Bunu yani yakalayan nefes verip bunu uçuracak.
Hazırdır o abi. Uçurabilir abi.
Evet erkeğimiz de yeni taklaya düşmüş.
Yeni çevirmişler.
Onun da devamını getirebilirdiler.
Aynen.
Bu takımımız bunlar mesela hazır olan var mı bunların içinde?
Abi dişi hazırdır.
Evet.
Erkek de yarıdadır daha.
Erkek de yarıdadır.
He.
Dişimiz hazırdır.
Aynen.
Emeğine sağlık olsun. Engin abi bunlar mesela ortalama kaç saat uçarlar? Kaç sefer yaparlar?
Abi bunlar bunlar serttir biraz. Bunlar 3-4 saat uçuyor.
Evet. 3-4 saat maşallah.
Evet. Şimdi bunun kuyruğunu alsalar bu yaşta bile uçabilir bu kuş.
Bu yaşta bile uçabilir.
Aynen. Evet.
Böyle güzel bir takım da morseli, çakmaklı. Eyvallah, eyvallah.
Abi erkek.
Abu mavi dişi bir kanadı aradan kırılmış.
He, kırılmış.
Böyle saz kanat. O eski perçemlerindendir.
Abi o, o garanti veriyorum. Ve güvenebilirsin kime verirsen bile ver.
Dişi ha.
Yani o 30 metre rahat gidiyor.
30 metre rahat gidiyor.
Tabanlı da parla çıkıyor.
Tabanlı taparlı.
Şamatalı da çıkıyor.
Kaç takla yapabiliyor Engin abi?
Abi bu 8-9 dakika çıkıyor.
8-9 taklayla 25-30 metre geçiyor.
Çıkıyor he. Aynen geçiyor.
Maşallah. Kaç saat uçabiliyor?
Abi o da iki buçuk üç saat arası uçuyor.
2-2,5 saat, 3 saat arası edebiliyor uçağı.
He. Aynen.
Emeğine, yüreğine sağlık olsun abim.
Böyle hemen.
Abi bu adındaki çakmaklı şey erkeğin babasıydı galiba.
Erkeğin babasıdır bu.
Ee, bunun dişisi psikorenkti aynen.
Evet. Ha buydu.
Evet, öyle.
Böyle bu takım psikorenklerimiz abi bunlar mesela Karoğlandır, psikorenktir.
Abi bunlar damızlıktır.
Ee, bunlar
Bunlar ikisi de damızlıktır.
Ha.
damızlıktır.
Ee, dişi hazırdır.
Evet.
Yalnız o damızlıktır.
Erkek damızlıktır.
Uçurmamıştır. Yani de de uçur boşmamış fazla.
Erkek uçmamış erkek.
Ha.
İsteyen dişi uçurabilir abi.
İsteyen dişi idmanlayabilir, dişi uçurabilir.
İsteyen dişi uçurabilir. Aynen. Ama erkeği damızlıktır.
Maşallah bellidir büyük bir erkektir.
Erkek bellidir büyük bir erkektir.
Emeğine sağlık olsun.
Erkeği de uçurmak yani şeydir ha. Valla ben olsam uçurmam.
E doğrudur abi.
Evet.
Bu erkeği kim uçurur? Benim abi.
Ay ay ay. Abi bu, bu da hazırdır.
Bu da hazırdır.
Aynen. Bu da aynen.
Dişi de hazırdır.
Aynen bu da hazır.
Her ikisi de hazırdır.
Bunlar ikisi de hazır.
Zaten o kanat bekliyor abi. Kanadını dizdi mi uçurabilirler.
Dişi kanadını dizdi mi uçurabilirler.
Aynen o da hazırdır zaten erkeği.
Bunlar ne kadar uçar? Kaç saat uçar?
Abi bunlar 3 saat uçuyor.
Evet.
Bunlar da 20-22 seferli var bunlar.
20-22 seferi var.
Var.
Metrajla kaç metre çıkarabiliyorlar?
Metraj da 20, 15, 20 o civarlarda çıkar.
15-20 metre
Evet.
İdealdir, güzeldir.
sağlam çıkar diyorsun.
Çıkıyor evet.
Eyvallah abi. Maşallah dişi çok güzel.
Hazırdır abi. Bu kim götürürse zaten dizdi mi uçurabilir. Serbest yani.
Evet. Abi burada bir tane makaslı kanadı kalmış.
Korkmadan uçurabilir.
Onu da ben alayım.
Çıksın.
Kanadı çıksın. Ha burada da bir tane kalmış. Onu da ben alayım. Çıksın. İkisi de hazır bunlar ha.
İkisi de hazırdır abi.
O. Ne güzel bir takım. Yine hazır.
Erkek yoksa elindeki.
Böyle erkek olması lazım.
Erkek de
Evet.
Hadisi de bence bu iyi.
Evet. Dişi de buydu. Bunlar
Abi bu da hazırdır.
bu da hazırdır.
Yani bu devam etseler tam yani sonu gelecek zaten.
Devam etse tam sonuna gelecek.
Yani bir 10-15 gün sonu gelir.
Yeni başlamış bir kuştur.
Aynen sonu gelir o.
Erkek erkek de hazırdır.
Erkek de hazırdır abi. Aynen.
Erkeği de uçurabilirler.
Uçurabilirler aynen.
Ee, bunlar mesela ne yapar? Ee, Engin abi.
Abi bunlar da 2-2 saat uçar.
Evet.
20-20 baş rahat gider yani.
20 sefer rahat yaparlar.
Ha, aynen.
Metraj diğerlerinden
Metraj da aynen diğerleri gibi 18-20, 18-20.
18-20 metreleri sağlam.
Aynen.
Eyvallah abi.
Yani bu maviler ile bu Yusufiler ile aynı tek soydular.
Aynı soydular.
Bunlar tek soydular bu verlilerden.
Aynı tek soydu.
Anladım. Zaten burada bir takımımız kaldı.
Geldi son takımı.
Böyle güzel bir miski dişi kaldı. Güzel bir benekli yine kaldı.
Haberlerde bir sinekli erkek.
Yine benekli zaten yine beneklerin devamı.
Bunlarda hazır var mı? Maksat ile tanıyayım.
Abi bu hazırdır.
Erkek.
Bu yarıdadır.
Erkeğimiz hazır.
He, bu yarıdadır.
Dişimiz arida, dişimiz bellidir. Genç bir dişidir.
He, yarıdadır.
Alan kendine devamlı getireceği güzel bir dişi.
Doğrudur.
Engin abi emeğine yüreğine sağlık olsun. Diğer sefer de geldin sağ olasın. Bize güzel kuşlar verdin. Güzel övgüler aldık. Allah evin şen etsin.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Rabbim sana da senin gibi hasta olan tüm hastalarımıza Rabbim şifa versin inşallah.
Allah razı olsun.
Bu kuşları alanlar inşallah Engin abi memnun olurlar mı?
Abi memnun kalacaklar. Hiçbir zaman da yani ben arkalarındayım. Mahcup çıkmayacaklar inşallah.
Allah razı olsun abi. Biz seni biliyoruz zaten.
Eyvallah abi.
Senin varlığın yeter.
Allah Allah evini şen etsin. Yok zaten Aydın abi de dedi bizim dostumuzdur, eskidir. Allah evini şen etsin. Sağ olun. Selametle kalın. Cümleten hayırlı cumalar diliyoruz arkadaşlar.
Hayırlı cumalar.